Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir EAFC 24 kariyer modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Fenerbahçe olarak Konyaspor deplasmanına gidiyoruz ilk maçımızda ve ardından hemen bakalım arkadaşlar. Deplasmanda kupa maçı oynayacağız Adana Demirspor'a karşı. Evet arkadaşlar, maça geçebiliriz. Bugün çok azıcık bir rotasyon yaptım çünkü biliyorsunuz kupa maçları önemli. Bugün arkadaşlar Marlos, işte Nelson Oliveira, Prip gibi çok önemli isimleri var Konyaspor'un. Bugün arkadaşlar Ferguson, Barci, Sudakov, Nuamah, Elif Elmas, Vermeeren, Paris, Hato, Diomande, Osayi Samuel ve Livakovic ilk 11 ile sahada olacağım. Biliyorsunuz geçtiğimiz videoda iki maçımızı da rahat bir şekilde kazanmıştık ve umarım bu videomuzda da güzel bir galibiyet alırız. Evet arkadaşlar, Konyaspor maça başlıyor. Süper Lig'de kazanmaya devam etmek istiyoruz. Nuamah, Sudakov gibi isimler bugün ilk 11'de. Biraz rotasyon iyi gelir diye düşündüm. Hatta iyi de gelecek gibi şimdi. Aferin be. İşte klas adam. Sudakov'la 1-0 öne geçiyoruz. Garip bir gol attı vallahi. Ferguson asisti yaptı. İşte burada köşeye sol ayağıyla bıraktı arkadaşlar. Ukraynalı 10 numara.
Fenerbahçe'nin golü.
Şimdi Vermeeren girdi araya. Devamı gelmedi. Şimdi Moreno. Diomande girmek istedi araya, olmadı. Hato da giremedi derken Diomande girdi araya. Paris'i attığı yerde Barci. Barci tek başına götürdü topu. Bir de güzel pas şimdi. Nuamah. Vermeeren. Elif Elmas 2-0. Aferin oğluma. Çok güzel gol. Vermeeren'in asisti.
Fenerbahçe'nin golü.
Elif Elmas'ın golü geldi. 2-0 oldu. Kupa maçı öncesi alacağımız galibiyet bizim için çok önem arz ediyor. Şimdi Diomande, Hilojek, özür diliyorum Sudakov, Barci, güzel pas. Güzel orta. Nuamah direkt. Hadi be.
Orada Vermeeren dururken nereye attı gördünüz mü? Biraz fazla bastık. Ya ne faulü ya? Adam ayağından açtı ya. Az. Diomande. Moreno. Diomande. Aferin. Şimdi Elif. Güzel çıktık. Vermeeren. Ferguson. Barci. Barci. Uy, direkt be. Enteresan bir şut geldi. Şimdi Barci. Sakladı topu. Ferguson. 3-0. Değil mi? Evet. İlk yarıdan hallediyoruz. Fişi çekiyoruz arkadaşlar.
Fenerbahçe'nin golü.
İkinci yarıya değişikliklerle başlayabilirim. Çok güzel. Fresneda da girsin. Şimdi Fresneda bu defa sağdan gelmeye çalışacak derken harika getirdi topu. Ferguson 4-0. Güzel goller ya. Fresneda da girdi. Asistini yaptı arkadaşlar. Konyaspor dağıldı diyebilirim. Maino. Pas. Aferin Livakovic. Güzel. Barci çok güzel aldı önüne. Barci, Roony Bardghji. Nuamah. Çok güzel be, 5-0. Bu ne ya? Her oyuncu aynısını yapıyor. Konyaspor'a tarihi fark arkadaşlar.
Fenerbahçe'nin golü.
Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Rico. Barci. Çok güzel yine attık önümüze.
6-0. Vallahi dağıldı Konyaspor. Harika. Arci. Ferguson. Arci. Maino. Maino. Bakalım. Fresneda izin vermez. Korner. Uy. Bir korner daha. Nu ama bir korner daha. Hadi be. Hilojek'le buluyoruz pozisyon ama atamadık bir türlü. Ama Sudakov. Sudakov. Füzeyi gönderdik, olmadı. İşte bu be. 7-0. Tarihi fark. Vallahi 7-0. Biraz rotasyon yapıp girdik maça. İyi ki de yapmışız. Bugün arkadaşlar Niang, Yusuf Sarı, Dorukhan, Badu Ndiaye gibi isimleri barındıran, kadrosunda bulunduran Adana Demirspor'a karşı çok önemli bir mücadele oynayacağız kupada. Yağmurlu bir hava var diyor. Onu bir değişelim. Bugün arkadaşlar Ferguson, Romero, Vermeeren, Hilojek, Arda Güler, Maino, Paris'i, Hato, Diomande, Osayi Samuel ve Livakovic ilk 11 ile sahada olacağım. Yine güzel bir galibiyet bekliyorum. 7 tane attık arkadaşlar Konyaspor'a. Bakalım neler yapacağız. Kupa yarı final ilk maçında deplasmanda. Adana Demirspor maça başlıyor.
Rodriguez hızlandı, vurdu. Sürpriz bir şut. Gayet iyi. İlk kornerimizi harika bir şutla buluyoruz. Arda Güler şimdi açtı ortayı. Hilojek hiç yükselmedi. Vermeeren nasıl değer orada adama? İkinci korner. Hilojek yükseldi, vuramadı. Vermeeren. Arda. Hadi be. Aferin Maino. Paris'i. Hilojek. Nasıl kaleyi bulamadık ya? Adamın ismi İsrail ya. Ülke ismi. Usay Samuel çok iyi. Ulan Arda. Kötü pas. Çok güzel pas. Usay Samuel çok güzel hızlandı. Samuel'in pası. Yapma be. Neresi penaltı ya? Aa, adama dokunmak da penaltı olur mu hocam? 1-0.
Demirspor'un golü.
Hilojek. Arda'yı bekledi. Arda. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Maino atar şimdi. Ah be. Hilojek. Ay. Bak ya. Çok iyi. Hadi artık. Çok iyi. At Paris'iye. Ferguson. İlk yarı bitmeden 1-1 yapıyorum ve yine farka gideceğim arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı çıkmazsa iyi işler yapacağız.
Fenerbahçe'nin golü.
Arda bir çalım. Ya. Arda biraz ağır kalıyor aslında kanatta ama iyi de oynuyor. Çok iyi vurdu ama olmadı. Ama olacak. Haydi Arda. Güzel bir orta be. Offside. Romero. Haydi. Vay arkadaş ya. Ne kaleciymiş be. Ulan Ato. Uf. Füzeyi gönderdim valla. Bu sefer affetmedi. Bakalım Trivela Hilojek'ten geldi arkadaşlar. Oyuncu değişiklikleri yapalım. Çok güzel. Aldık onu. Ayno. Hadi be. Ya gösterip de gitmiyorlar ya, sinir oluyor. Geliyorlar. Çok güzel. Hadi hadi dön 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 geri dön. Bitecek zaten. Aferin be. Nasıl seviniyor aslan parçası, hak ediyor sevinmeyi.
Yes be! 2-1 kazanıyoruz deplasmanda. Zorlu bir mücadele oldu. Evet arkadaşlar, iki güzel maç yaptık. Birinde farka giderken diğerinde Adana Demir karşısında deplasmanda zorluk yaşadık ama galibiyet almayı başardık. Güzel bir maç oldu. Gerçekten rotasyonumuz, işte taktiklerimiz, her şeyimiz işe yaradı diye düşünüyorum ve gerçekten izlemesi keyifli maçlar oldu. Böylelikle arkadaşlar bir videomun daha sonuna geliyorum. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.